Evet arkadaşlar, merhaba. Yine acayip garip bir video ile karşınızdayız. Birazdan bu havada niye güneşin altında niye yağmurluk giydiğimizi anlayacaksınız. Şevki, bu videoda olduğundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Şevki halinden hiç memnun değil şu anda.
Hayır bir dakika. Yani buraya getirdi. Dedin ki Şevki sniper'ı getir, video çekeceğiz. Hedef vuracağız. Hedef vuracağız. E tamam getirdi. Ne hala söylemiyorsun? Ne vuracağız biz?
Arkadaşlar, birazdan
Yağmurluk giydik bir de.
yarışmalı su balonu challenge yapacağız. Birbirimizi ıslatmaya çalışacağız Şevki.
Ha o yüzden yağmurluk giydi.
Herhalde. Şimdi arkadaşlar olayı anlatıyorum. Ama olayı anlatmadan önce sen abone olmayan, Deltasays'a abone olmayan sen.
Her pazartesi ve cuma Twitch'te canlı yayın var, bekliyorum.
Oradan DM'den soru sorabilirsiniz. Soramadığınız soruları arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve bu like ve yorumlarınız çok önemli. Lütfen olabildiğince videoma like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız kesinlikle yazın çünkü birazdan inanılmaz eğlenceli bir video çekeceğiz.
Abi adam balon yapmış. Sen ciddi ol. Bir dakika, birbirimizi mi ıslatacağız?
Herhalde salak.
Bir dakika.
Bu görmüş olduğumuz su balonlarını kafamızın üstüne böyle koyacağız. Diğerimiz de sniper'la ateş edecek.
Hayır. <laughs>
Ve bunu yaparken şarkı söyleyeceğiz.
Ne şarkısı oğlum?
Şarkı şarkısı.
Ben şarkı bilmiyorum ki.
İşte ben hep ateş edeceğim o yüzden. Ben söyleyeceğim, sen atamayacaksın.
<laughs> Bir dakika. Arkadaşlar ben Türkçe şarkı.
Ben hep söyleyeceğim ve Şevki'yi vuracağım. Çünkü ben şarkı söylemeyi biliyorum, Şevki bilmiyor. O yüzden kendime özel oyun yaptım.
Nope.
Çok ayıp öyle şeyler söyleme. Şimdi olayı anladınız büyük ihtimalle. Anladın mı Şevki? Bak kafanın üstüne böyle duruyor abi.
Bu film hiç güzel bir şey bitmeyecek.
Ben sniper'la vuruyorum. Güvenlik önlemlerimizi aldık. Gözlüklerimiz takılı, maskelerimiz takılı olacak arkadaşlar. Yalnızca balonu vuracağız ve ıslanacağız. Olay bundan ibaret. Yani bu challenge.
Bu video hiç güzel bitmeyecek arkadaşlar.
Gel gel kameraya yaklaş gel. Gel gel. Arkadaşlar videoya hazır mısınız? Hadi o lanet olası videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bu görmüş olduğumuz balonları gel benimle Şevki. Buraya bir düzenek hazırladım. Buraya Şevki'nin mühendislik harikası düzeneğini hazırladık arkadaşlar. Yukarıda bir metal plaka üzerine sarkıtılmış ip. GoPro bizi çekecek ve bu ipe balonu bağlayacağız.
Bu şekilde duracak. Biraz daha yukarıda dursun. Şöyle dursun. Gözüküyor muyum?
Evet.
Bu şekilde duracak ve yaklaşık 20 metreden diğer kişi sniper'la ateş edecek. Birbirimizi ıslatmaya çalışacağız ve bu şekilde yaparken şarkı söyleyeceğiz. Şarkıyı söyleyemediğimizden yapıştırıyoruz abi. Şevki vurabileceğine inanıyor musun?
Ben vururum da şarkı söyleyeceğime inanamıyorum şu an.
İşte ben de vuramadığım için şarkı söyleme koydum.
<laughs>
Sen şarkı söyleyemeyeceğim atayım da dedim. Sen tekte vurursun büyük ihtimalle.
Aynen.
O yüzden hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi atış zamanı. Şevki, ilk sen mi atmak istiyorsun? Eline almışsın hemen.
Tabii ki de ben atacağım. Şarkı söyleyemediğim için ilk o zevki ben şey yapacağım. Zaten ben şey yapacağım.
Ne söylememi istersin?
Türkan Şoray'dan <laughs> Laleler Laleler söylemek istiyorum.
Oha.
Ben söyleyeceğim.
Sen mi söyleyeceksin? Sen söyleyeceksin.
Laleleri ben söyleyeceğim. Sen de Bayhan'dan neydi?
Tamam, ben de öyle deli gibi esme başım.
<laughs> Hadi geç.
<laughs>
Hadi geç.
Geçiyorum.
Maskeyi tak.
Aynen. Güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Maskeler.
O baba yerine bakayım da.
Şevki.
Oo.
Maskemi de hazırladım.
Maskeyi tak.
Şevki beni vurma ha.
Tamam. Yok vurmam, merak etme.
Şimdi sen 20 yıllık sniper'sın ya.
Şapkayı da şey.
Bunu da mı yapacağım?
Tabii şapkayı da kapat.
Oğlum su gelsin, o kadar da değil yani.
İyi tamam, ben şapkayı takacağım ama.
Hayır.
Sonra ağlama. Yok oğlum, benim üstümdekiler pahalı.
Hayır.
UF Pro. 10.000 lira.
Islanmadıktan sonra şey mi olur lan? Takmayacaksın, öyle bir şey yok. Şapka yok.
Tamam. Hadi.
Tamam, ben başlıyorum.
Başla. Evet arkadaşlar, The Kırtasiyeci'yi bu sefer bitiriyorum. <laughs> Hazır mısın?
Nasıl? Hazırım ama bekle. Başlayayım mı şarkıya?
3, 2, 1, başla.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Dınınınınının. Hasretini verme baharın yerine. <laughs> Oğlum çok gergin lan.
Hadi.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor.
Ne kadar söyleme, diğerlerini de söyle bak atacağım.
Dınınınının. Hasretini verme baharın yerine. Ne oluyor lan? Oha, yanlış yere vurdum. <laughs>
<laughs> Bu ne ya?
Arkadaşlar yeteneksiz beni ıslatamadı.
<laughs> Bu ne ya? Böyle bir şey mi olur?
Şevki bir şey diyeceğim. Nasıl bir vuruştu bu ya?
Oğlum. Anlamadım.
Yeteneksiz beni ıslatamadı.
Vurdum da yani. Niye böyle bir şey oldu anlamadım arkadaşlar.
Evet, sıra sende. Gözlüğüm ıslandı.
Emniyet kapalı. Maskeyi ver.
Arkadaşlar birazdan Şevki ölecek. Evet arkadaşlar. Şimdi Şevki geçti. Eğil biraz.
Şevki bir şey diyeceğim.
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Laleler.
Evet, Şevki'yi laleleri söylemek üzere sahneye alıyoruz. Alkış. Başla.
Laleler. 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 Laleler.
He.
Nakarat ne? <laughs> Yani bilmiyorum. Laleler.
Atayım mı Şevki, vurayım Şevki?
Laleler. Laleler. Laleler.
<laughs> Oha, çok iyi vurdu. <laughs> Oğlum tekte vurdum lan, çok iyiydi. Arkadaşlar Şevki banyo yaptı. Gördünüz, gel buraya gel. <laughs> Nasıl bir deneyim? Şevki gerilmiyor musun gerçekten?
Çok geriliyorsun.
Değil mi? Çok eğlenceli.
Oğlum.
<laughs>
Sırtım mırtım ıslandı ya.
Arkadaşlar suyu soğuk koydum bilerek. <laughs> Eğlenceli değil mi?
Eğlenceli. Eğlenceli. Dur. The Kırtasiyeci yollayı söyleyecekmiş. Gözlüğü takalım.
Dın dın tırın dın. Dın dın tırın dın. Arkadaşlar telif olmasın diye biz söylüyoruz. Dın dın tırın dın.
Nakarata gir, nakarata.
Yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben.
Ben dayanamıyorum arkadaşlar, vuracağım.
Vur ya, lafımı olur vur ya.
<laughs> Ben dayanamıyorum, vuracağım.
Bir kere de bir sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla. <laughs>
<laughs> The Kırtasiyeci gitti. <laughs> Gel gel.
Oğlum nasıl ıslatıyor lan?
Aynen, çok fazla ıslatıyor. Tipe bak tipe, gel gel. <laughs>
Arkadaşlar az önce banyo yaptım.
Bayağı.
Hava da sıcak ya, iyi geliyor he.
Aynen aynen.
Of. Gözlüğümü takayım.
Nasıl? Güzel ama değil mi?
Bir şok etkisi yaratıyor Şevki.
Evet.
Yani bir şok etkisi yaratıyor. Biraz uzaklaş şeye gel.
Burası. Tamam.
Bir şok etkisi yaratıyor. Ay. Yani bildiğin duş aldım.
<laughs> Aynen, bildiğin duş aldım.
Vallahi duş aldım. Ay.
Ben yerime geçiyorum o zaman.
Sen bir geç, seni ben biraz daha ıslatayım. Sen bir geç. Maskeni de tak. Ağzına yüzüne şimdi atmayayım.
Tamam.
Akşam akşam. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Çok sulu bir video geçiyor şu anda. Çok sulu bir video. <laughs>
Şunu da kapatayım da ağzıma ağzıma giriyor.
Evet.
Wow.
Evet arkadaşlar, şimdi
Ne söyleyeceksin Şevki?
benim en çok sevdiğim, benim dördüncü abim Don Omar'dan.
Evet. Çok heyecan. Ne? Don Omar.
Don Omar'dan neydi?
Ne söyleyeceksin? Dale don dale.
Hayır.
Neydi?
Şarkının ismini unuttum. Nakaratını biliyorum sadece.
Neydi nakaratı? Bir dakika dur, başla da ondan sonra vurayım.
Hadi.
Arkadaşlar acınızı dindirmek için erkenden vuracağım.
Bu şarkıyı Hızlı ve Öfkeli'den biliyorsunuz.
Kontrol. Ne? Hızlı ve Öfkeli'den biliyorlar.
Aynen, Hızlı Öfkeli'den biliyorlar.
Ney bu?
Şarkının ismini unuttum ama.
Hadi başla şarkıya, yoksa vuracağım.
Tamam.
Bak vururum.
Aunque digan que soy un bandelero de voy, le doy gracias a Dios.
Arkadaşlar biraz daha rezil olsun diye bekliyorum.
<laughs> Bitti, vur vur.
Bitti mi?
Bitti, bu kadar olur. Lan hayır, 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 hayır.
Aa, olmadı.
Ve <laughs> The Kırtasiye gibi oldu.
Bekle bekle. Aa, yapamadım. Arkadaşlar yandan vurduğum için Şevki'nin ilki gibi oldu.
<laughs>
Döne döne gitti. Şevki yine yırttın ha. Hadi yine iyisin Şevki. Arkadaşlar çok üzüldüm.
Arkadaşlar şimdi The Kırtasiyeci bitiyor.
Döne döne gittiği için çok üzüldüm. Şu an kan ağlıyorum. İçim kan ağlıyor. 5. atışa geçiyoruz. Sırada ben şarkı söyleyeceğim. Ve bu şarkımı tüm geri kalmış medeniyetler için söyleyeceğim. Şevki bu da fena patlayacak gibi duruyor ha.
Aynen.
Ama tam ortadan vurman lazım.
Kesinlikle.
Yandan vurunca böyle döne döne atıyor.
Tam ortadan vuracağım. Tam ortadan.
Oğlum ama ne patladı ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Ne söyleyeyim? Ne istersin abinden?
Valla ben biraz Türk müzikesine girmek istiyorum aslında. Artık gir yani. Klasik biraz.
Tamam biraz klasik söyleyeceğim. Bekle şimdi geliyor. Ay klasik ne var ki ya?
Biraz klasik istiyoruz değil mi arkadaşlar? <clears throat>
Çekmediğim dertler çile kalmadı.
Heh, tamam hadi.
Arabesk söylerken buraya.
Tamam, arabesk söylerken hadi.
Tamam. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kırtasiyeci arabesk söyleyecek.
Evet arkadaşlar şimdi arabesk performansımı izleyeceksiniz. Ortaladın mı?
Evet, biraz daha sol.
Şöyle.
Tamam. Yok.
Şöyle.
Hı.
Böyle. Okey.
Evet.
Başlıyorum.
Başla.
Çekmediğim dertler içine kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Sen beni sevdikçe... Sallıyorum lan, bilmiyorum ha.
<laughs> Bu ses sonunda.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. <laughs> Yalnızım, ne oluyor lan?
<laughs> Bu arada yine şey oldu ya.
Arkadaşlar yine karavana attı. Aslında ıslandım Şevki bu arada.
Islandın mı?
Tabii canım geldi. Az ıslattı. Beceremedi tam. Ortadan vuramayınca böyle oluyor.
Aynen.
Bu iş bilek işi, bilek. Bilek. Evet arkadaşlar küçük bir dolum yaptık. Su balonu dolumu. Şimdi Şevki ne söyleyecek ben de bilmiyorum.
Ne söyleyeyim?
He?
Ne söyleyeyim?
Şevki şöyle oynak bir şeyler söylesene be.
Ne söyleyeyim lan? Tamam, şakşukayı söylüyorum.
Böyle oynak oynak bir şeyler söyle ya.
Kibariye'den şakşuka.
Kibariye'de şakşuka yok ki.
<laughs> Tamam hadi.
Sniper mükemmel.
Başlıyorum.
Şevki, sanki tam altında değilsin gibi. Biraz geride mi duruyorsun? Ben anlamadım bir.
Yok ya, altındayım bak.
Bir şüphelendim. Biraz daha eğil de kafanı gözünü yarmayayım yanlışlıkla.
Bak alt.
Tamam. Şimdi hadi başla yoksa vururum.
Şakşuka, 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 şaka da şuka.
Şakşuka söylüyorsun.
Yemedim, yediremedim.
Ne?
<laughs> Hayır, şakşuka, şakşuka.
Aha vuramadım.
<laughs> Şakşuka, şaka da şuka. Yiyemedim, bilemedim.
Şimdi vuruyorum.
Şarkıyı da bilmiyorum. Şakşuka, şaka da şuka. <laughs> Vuramadı.
Yo vurdum.
<laughs>
Eğilme. Eğilme. Ya geliyor. Oo yavaş yavaş ıslatıyor. Bitecek o, bitecek. Bekle. Arkadaşlar Çin işkencesi gibi şu anda yavaş yavaş ıslanıyor. Şevki üstüne işiyorlarmış gibi hissediyor musun?
Evet.
Niye patlamadı ya?
Berkaycığım.
Ne söylememi istersin? Arkadaşlar gidip en büyüğünü seçti bilerek.
Fark etmez, sen geç de.
Ne söyleyeyim? Bir şey söyleyeyim hadi.
Böyle oynak bir şey olsun.
Hep oynak bir şey istiyorsun ya.
Aynen. Dur, daha rahat nişan alabilmek için maskeyi çıkarayım.
Tamam.
Berkaycığım. Oynak bir şey söyle.
I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya.
Biraz sola gel. Ha?
<laughs> 1, 2, 3, 4, uno, dos, tres, cuatro. Baby you can, baby you can, baby you can sweet.
Ben bunu vuracağım. <laughs> Ben bunu vuracağım.
Nay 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 nay.
<laughs> Aynen.
<laughs> Nay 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 nay.
Yok.
Vurma vurma. Vurma.
<laughs> The Kırtasiyeci is dead. Arkadaşlar The Kırtasiyeci bitti.
Senin yapacağın işe sıçayım şimdi.
<laughs>
Az önce duş aldım. Şevki zaten şimdi şarkı söyleyemeyeceksin. Direkt vuracağım.
Var şarkı. Sensizliğe dayanamam buralarda duram. Tamam hadi.
Şeyi söylesen. Sen miydin sevgilimi çalan?
<laughs> Hayır hayır. Neydi? Neydi şarkının girişi nasıldı?
Ne o?
Sensizliğe dayanamam.
Sensiz ben nefes alamam buralarda hiç duramam.
Tamam.
Tek başıma.
Tamam hadi. Başlayayım mı?
Şevki'yi öldürüyorum. Başla başla hadi başla.
Oğlum hemen nişan alma.
Hadi başla hadi.
Sensizliğe dayanamam buralarda duramam. Götür beni gittiğin yere.
Evet daha fazla detone sese dayanmamanız için vuruyorum.
Sensizliği göremedim bilemedim. Görsüzlüğü bulamadım. Götür beni. Git.
Oğlum çok iyi vurdum lan. Nefesi kesildi, nefesi. Gel buraya gel. Şevki tam 12'den vurdu var ya. Tipe bak. Şevki saçları çok güzel oldu lan.
Ya bu nedir ya? Böyle saçma bir video olabilir mi ya? <laughs> Dünyanın en saçma içeriği şu an.
Son tur. Son tur. Son tur. Bip. Kestim. Bip. Temizlik arası.
Senin yapacağın video.
Oğlum ne patlattım lan.
Ulan bildiğin abdest aldım lan. Evet Berkay, başlayabilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi size Aleyna Tilki şarkısıyla sesleneceğim. Hazır mısın Şevki?
Aleyna Tilki mi?
Aleyna Baba, geliyoruz. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın? Yaptığıyla söylediğin nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakıp gidensin zannetsin zavallı.
<laughs> Arkadaşlar çok özür diliyorum. Bu kadar uzun tuttuğum için, vuramadığım için gerçekten <laughs> özür diliyorum.
Oğlum bu neydi lan?
<laughs>
Evet arkadaşlar, Şevki şarkı söyleyemediği için ağzına sıkıyorum şimdi.
Aleyna Tilki'nin neyi var?
Sen Edis söyle, Edis.
Edis'i ne lan? Edis'i tanımıyorum ben. Başka bilindik ne var?
Vallahi Şevki. Tarkan söyle.
Tamam söylüyorum.
Vallahi vuracağım artık, sıktı. Heh.
Başlıyorum.
Söyle, başla.
Kuzu kuzu dilleri, <laughs> lıkır lıkır içmeleri, gözleri taneli bilmiyorum şu an.
Ben daha fazla dayanamıyorum.
Arkadaşlar silah varken gerçekten şey oldu.
<laughs> Yani daha fazla dayanamadım. Sussun artık yani. Şevki bir şey diyeceğim. Bir şey mi oldu? Konuşurken ağzına soktum suyu. <laughs> Gel gel kapanış yapalım. Gel hadi gel. <laughs> Şevki'yi banyo yaptırdım bugün. Şevki bir şey mi oldu ya?
Ya bir şey diyeceğim.
Saçlarını bir düzelt, saçlarını bir düzelt.
Ya
Oyuncağı kaldırıyorum. Gözlüğü çıkartacağım. Evet.
ben şunu çıkarayım.
Tamam. Gözlüğü de çıkart abi. Tamam.
İyi maske ya
Bunu da çıkart. Maskeyi de yıkayacağım.
ne olur ya. Abi adama bak hiç ıslanmadı, ben full ıslandım. Şuraya bak ya.
Nasıl ıslanmadım lan? Ben de ıslandım. Ben de ıslandım.
Resmen kışkırtma çektin bana.
Ben de soyunuyorum sana. <laughs>
Ya
Ben de ıslanmışım işte. Sırtına bak, sırtına. Arkadaşlar. <laughs> Benim ıslanmış mı?
Yok işte. Hiç sıfır.
Islanmamış mıyım? <laughs>
Ya böyle bir şey mi olur ya?
Benim saçlarım ve yüzüm ıslandı. Şevki sen...
Abdest aldı.
Arkadaşlar işte atış tekniği önemli. Yine her zamanki gibi kazandım challenge'ı arkadaşlar.
Ah.
Şevki'yi banyo yaptırdım.
Hile olduğunu düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Beğendiyseniz like atın, yorum atın. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız like ve yorum atın.
İkincisinin gelmesini devam etmek istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Dislike.
Hoşça kalın.